Teknoloji altyapısı için Lenovo'ya güveniyor. Lenovo, Formula 1 resmi teknoloji partneri.
Süper saatler. Hafta içi her gün saat 10 ve 18'de elektronikten süpermarkete birçok üründe fırsatları kaçırma. Üstelik peşin fiyatına 12'ye varan taksit seçenekleriyle.
Maksimumda dijital dönüşüm
Daha coşkulu desene. Bir ilki başardık, yapılmayanı yaptık desene. Telefonunuz tüm özellikleriyle maksimum kartınıza dönüşüyor desene. Sadece mobil ödeme değil, mobil öderken taksitle yapacaksınız. İlave maxi puanlar da kazanacaksınız. Alışveriş de yapacaksınız desene. Geldi gelmedi derdi de bitecek desene.
Siz de 3 Aralık'a kadar İşCep'ten yapacağınız ilk kredi kartı başvurunuzda dijital kullanımı tercih edin. Toplam 550 TL'ye varan Maxi puan kazanın. Ek koşullar ve katılım İşCep'te.
Kreatif banyo bu tarafta. Kreatif banyo bu tarafta.
Reklam.
Hey millet! Türkiye'nin en çok dinlenen radyosu Kral FM dünyanın her yerinde, internetin olduğu her yerde. Birbirinden ünlü sanatçıların hiçbir yerde olmayan akustik şarkıları, şarkını yakala ile seçtiğin şarkıların bildirimleri, hepsi ve daha fazlası Kral uygulamasında. Kral uygulaması tüm akıllı telefon, tablet ve Smart TV'lerde. Valla ben kullanıyorum. Müthiş. Kullanmayan kalmasın. Çok kral diyorlar.
Tamam.